Sayın seyirciler, A K P hükümeti açılım sürecinde yerli akillerin ardından ithal akiller için düğmeye bastı. Açılımdan sorumlu Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay'a bağlı çalışan Kamu Düzeni ve Güvenliği Müsteşarlığı dünyaca ünlü tanınmış akilleri Türkiye'ye getirip toplantılar düzenleyecek. İthal akillerin ön sırasında Yugoslavya'nın parçalanmasında büyük rolü olan eski Finlandiya Cumhurbaşkanı Martti Ahtisaari var. Ahtisaari'yi akil adam olarak ilk kez önerense Abdullah Öcalan.
P K K ile ortak yürütülen açılımın tıkanmasına çare arayan hükümet, yerli akillerin ardından yabancı akilleri devreye sokuyor.
Eğer bir ülkede vesayetçi odaklar kendilerini hakim olarak görüyorsa,
Çalışmayı açılımdan sorumlu Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay'a bağlı olarak çalışan Kamu Düzeni ve Güvenliği Müsteşarlığı yürütüyor. Akşam gazetesinin haberine göre yurt dışından getirilecek akillerle açılım toplantıları yapılacak.
silaha, teröre, bölücü anlayışlara sarılanlar ne kadar
A K P'nin ithal akilleri arasındaysa Türkiye'nin yakından tanıdığı bir isim var: Martti Ahtisaari. Finlandiya'nın eski Cumhurbaşkanı Martti Ahtisaari sık sık Türkiye'ye gelen bir isim. Daha önce Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Başbakan Erdoğan ve C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'yla defalarca görüştü. George Soros'un finansal destek sağladığı Ahtisaari, Yugoslavya'nın parçalanmasında önemli rol oynadı. Ahtisaari Bosna, Kosova ve Endonezya'da da görev aldı. Ahtisaari'nin akil adamlık yaptığı Kosova, Endonezya ve Bosna'da etnik çatışmalar son bulmadı. Aksine daha da hızlandı. Akil adamlar önerisini ilk kez iki bin yedi ve iki bin sekiz yıllarında P K K lideri Abdullah Öcalan ortaya atmış, akil adamlığa da Martti Ahtisaari'yi önermişti. Ahtisaari'nin yanı sıra Roger Cohen, George Friedman, Vamık Volkan, Şevket Aziz, David Burrell, Fehmi Hüveydi, Jack Straw, Joschka Fischer gibi isimlerin de aralarında olduğu yabancı akiller önümüzdeki dönemde de açılım sürecinde rol oynayacak.
bugün bu salonda oluşan heyet gerçekten çok farklı kesimleri temsil ediyor. Düşüncelerden
Kamu Düzeni ve Güvenliği Müsteşarlığı'nın açılım takvimine göre Ekim ayında Avrupa Konseyi, Terörizm Uzmanlar Komitesi üyeleri ve terör uzmanlarıyla İstanbul'da terörle mücadelede işbirliği ve koordinasyon konulu uluslararası bir konferans yapılacak. Amerika, Avrupa Birliği gibi ülkeler ve Birleşmiş Milletler gibi kuruluşların kırmızı kitabı olarak adlandırılan terörle mücadele strateji belgeleri Türkçe'ye çevrilerek açılım adımlarına dahil edilecek.
asıl belirleyici olan bu heyet ve bu heyetin istişareleri olacak. Biz yedi coğrafi bölge için